Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bir günlük aranın ardından sizlerle birlikteyim. Bugün FC Mobile'da yan hesabımda hem güzel bir paket açılımı yapacağız hem de Division Rivals'taki ödüllerimi alacağım. Öncelikle arkadaşlar videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar artık sizden ricamdır. Her zaman için söylüyorum bunu. Videolara beğeni atmak ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz, kanalıma abone olmanız ücretsiz, para falan ödemiyorsunuz. Yani yapacağınız tek şey like atmak. Hani bazı çocuklar şey diyor, abi like atarsam annem görür. Sen annen like attığını falan görmez yani, merak etme. <laughs> Yani çok değişik yorumlar geldiği için bunu söylüyorum. O yüzden destek olursanız, yorum yaparsanız, like atarsanız oldukça beni mutlu etmiş olursunuz. Hepiniz tekrardan kanala hoş geldiniz. Bu benim yan hesabım ve yan hesapta hem güzel paket açılımı yapacağız hem de uzatmalarda biraz bir 12.000 puanı biraz harcayalım. Bakalım oradan falan neler gelecek. Nasıl gidiyor oyun? Yeni etkinliği nasıl buldunuz? Yorumlar kısmına bu heyecan verici etkinlik hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Buradan iyi oyuncu çıkardınız mı? Bildiğiniz üzere ben iki tane, yani bir tane 106 bir de yan etkinlikten 106 almıştım. 2 adet 106 almıştım. Sizler bu etkinlikten neler çıkardınız ve buradaki paketten iyi oyuncu çıkaranlar varsa yorumlar kısmına yazsın. Ben de yorumlarınızı heyecanla okuyayım. Burayı deneyeceğiz. Bugün 4000 taneden 3 tane paketim var. Vallahi olur mu olur ya. Belki şans eseri yüksek dereceli bir oyuncu verir dedik. 98 Jonathan David verdi. Ya açıkçası 98'i alsam dezavantaj oluşturur mu bilmiyorum. Bugün arkadaşlar kapıyı da göreceksiniz. Çünkü resim küçültme ve yani arka planı kaldırma beni inanılmaz derecede yoruyor. Ben de bugün onu yapmak istemedim arkadaşlar. Arka planı biraz kapı ama kusuruma bakmayın. Onu ilerleyen zamanda değişeceğim. Belki videolarımı kitaplığıma arka planı alıp çekmeyi düşünürüm sevgili canlar. Devam edelim. 98 çıkarmıştık. Yeni paketi heyecanla bekliyoruz. Code Neon paketlerine geçmeden önce bir 97 de bulduk ama Nanasi nasıl bir isim ya? Yani çok garip bir isim. Devam edeceğiz. Bu bizim 3. paketimiz olsun. Umarım şans getirir bize. Yok arkadaşlar yani 97, 97, 98 şeklinde 3 tane oyuncu. Yani işimizi hiç görmedi açıkçası. Yapacak bir şey yok. Yani EA'den daha fazlasını beklemek bence problem olur. 98'de bir tane çıkarmıştık. Şimdi mağaza kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Bizim Division Rivals'ta takaslar kısmında birkaç tane ücretsizimiz var. Onları alalım hep birlikte. Kaç tane var? 3 tane mi vardı? 2 tane. 2 taneymiş. Tamam, sıkıntı yok. 98'e 107. Gazabımız mübarek olsun. Bir Goretzka'ya yok tamam. Mura yok tamam. Tabii ki de 107 genlere yok tamam ama Osimhen'de olursa tadından yenmez. Şuradan iyi oyuncu çıkaran varsa onu da yorumlar kısmında göreyim. Division Rivals amatör hediyeden Yani ben istedim başka bir şey. Sen bana verdin başka bir şey. Sevgili EA. Hak mı? Adalet mi? Ben yorum yapmıyorum abiciğim. Gerçekten yapmıyorum. Yorum yapmadığım için de böyle kalalım. Sıkıntı yok. Devam edelim. Edelim. 99'a 107. Ya en azından yola gitti. Bir chat de heyecanlansın. YouTube'da heyecanlansın. Ben de heyecanlanayım. Bunu yap bize. İngiltere. Stoper. Tanganga. Lan. Ne alaka? Şöyle şöyle durmuş. Ya Tanganga. İsim de garip. Neyse, <laughs> stoper gelince aklıma güzel bir şekilde Moore gitmedi değil. Ama EA bunu yapar. EA bunu sever. Gene nanay, yapacak bir şey yok. Buradan iyi oyuncu vermiyor genel olarak. Şimdi arkadaşlar Code Neon'a gideceğiz biraz. Code Neon etkinliğine bakalım ne var? Ödüller kısmına ya buraya para harcamak da burayı biz kendimiz hallederiz. Ben sizi yormayayım, tamam mı? Ben mağaza kısmına bir gideyim. Buradan biraz şans kovalayalım, olur mu? Aynen, bence şans kovalayalım. Elimizden geldiği kadarıyla ve 2500'den şansımızı bir başlatalım. Bakalım buradan sınırsız deste A'dan ne gelecek? 25.000 cevher falan herhalde buradan harcarız diye düşünüyorum. İlk toptan, yani ilk paketten yola gittik biz. İsviçre Sommer. Hadi be, Granit Xhaka falan da değil değil mi? Reader artık ismin her neyse, Yüzgen. İsviçre'de iyi oyuncu vardı sanki arkadaşlar. Orkun Kökçü var bizde bu arada Türk oyuncu olarak. Yo, burada da yokmuş ha, ilginç. Şimdi bir an niye gözüm oraya gitmişse. Paket 2'deyiz arkadaşlar. Sınırsız deste A paketinden ikinci paketteyiz. Bonus takas edilemeyen oyuncu. Gene yola gittik. Hadi bir 105 106 Almanya. SNT. Füllkrug değil. Kleindienst ismini bile okuyamadım. 102 gen. Almanya'da SNT'de iyi oyuncu vardı sanki arkadaşlar. Oradan bir heyecan yaptım da. Yok, Goretzka MO'da varmış. Yok, heyecanımız boşaymış aslında. Neyse, SNT'de Burkhardt var. Aslında arkadaşlar burayı açmak yani çok akla mantığa da sığmaz ama gidiyoruz, hadi bakalım. Üçüncü paketteyiz. 102'ye gitmiştik. İngiltere. Sağ bek Trippier.
Arkadaş ya vallahi fake. 100 yılın fake'i. Trippier ne alakalı lan? Trent Alexander-Arnold. Trippier nereden çıktı? Çok ilginç. 5. paketteyiz. Oyuncuları bile mevkisel olarak karıştırdık. Hadi bakalım. Hadi bakalım artık. İskoçya yok. İskoçya'da iyi oyuncu yoktu diye hatırlıyorum. Zaten arkadaşlar gittiği ülkelere ya takımlara bakarsanız şöyle oyuncu poz vermiş ama boşuna verdin. Hardy. Ya bu paketleri biraz açmak bilmiyorum ya. Hani Tadic var, Osimhen var. Bir denemiyor değiliz şansımız ama. Bir saniye gelme. Allah'ım ya Rabbim. Ya video çekerken hep uyardığım şey. Neyse. Neyse. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Açalım. Ve gelen oyuncu 98 Felix Correia. 8. paket olması <laughs> lazım. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Cidden bak iki paketten sonra ikisinin de 99 gelmesi. Yani <laughs> gerekçemiz neyse, yorum yok arkadaşlar. Cüzdanımı getirmiş babam ama cüzdanımı zaten ben sabah alacaktım. Neyse. Sınırsız deste paket. Hadi artık. 7.22'deyiz. İngiltere. Sağ bek. Yok arkadaşlar buradan çok iyi bir fake atıyor ama yani deli dana gibi bir fake atıyor bize. Yani burası boş. Buradan bir şey vermeyecek. Bir 3000'li deneyeceğim. 3000'likten öte herhalde gitmeyiz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kötü paketler veriyor. Ya daha iyisini bekliyordum ama daha iyisi yok maalesef. O yüzden ben aklıma bir şey geldi. Aklımdakini yapayım ya. Bir... Aha. Bu niye böyle sarı paket? Bak buradan iyi oyuncu verebilirsin bize. Bak vallahi verebilirsin. Cameron mu? Sağ kanat. Brentford. Mbeumo. 104 iken Mbeumo. Çok güzel. Vallahi iyi çıkardık. Mbeumo. İyi bir pakette. Evet yani kötü mü? Değil. %6.3. Bir saniye. Ya biraz artık derle çakallık yapacağım ama aklıma bir şey geldi. Bir deneyeceğim burayı ya. 98'de kaç oyuncu istiyor benden? 4 oyuncu. Bir kere yapacağım bir takas. Buradan da 98 artıdan 2 oyuncudan yani denenir mi bilmiyorum arkadaşlar. 3 tane oyuncu istiyor ya.
Burası da bende o kadar sıkıntı ki çok para verip yok abicim benim burada oyuncum kalmamış. Ben burayı denemeyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Bir deneyeyim ya şansımı. Buradan bir deneyeceğim ya. Yani biraz 20 puana eşdeğer 98'e 107 paketi. Ya Mbeumo'yu çıkardık ama belki buradan bir Mbeumo daha verir. Yani çok bir şey değişmedi. 4 verip 3 aldık. Ay kötü mü değil. Bu arada Mbeumo'yu sağ kanat mevkinde var değil mi? Varmış Grinch'en. Ben direkt onu Code Neon'da takasa vereyim. Code Neon'da da kaç puanım var? Benim çok düşükmüş ya. Benim burada niye bu kadar düşük puanım var anlamadım ama herhalde Mbeumo biraz burayla coşturur bizi. 60 puan. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Mbeumo'cuğum bize 60 puan kazandırdı. Eline emeğine sağlık. Mbeumo puanımızı da 120'ye yaptı. 100 ile 102 arasında oyuncularım var. Burada da baktığımız zaman baya baya oyuncum var. 6-7 adet bence gayet kafi. Yani bu da 60 puan falan demek. Yani nereden bakarsanız 200'ün üzerinde bir puanım olacak. 98-99'da da biraz önce oyuncu verdiğimiz için çok oyuncum yok ama can sıkmaya da gerek yok. Arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla paket açmaya çalışıyorum. Paket videolarını seviyorsunuz. Muhtemelen Cuma günü de bir cevher kasma videosu gelecek. Çünkü Perşembe gününü atmak istediğim farklı bir video var. O videoda muhtemelen DLS videosu olur. O yüzden Cuma'ya kadar biraz sabırlı olun. Ben elimden geldiği kadarıyla sizlere içerik üretmeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda ufak ufak aksaklıklar olabilir ama arkadaşlar bu da işte aile evinde yaşamanın minik dezavantajları. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.